Bizzat ben gidip konuştum. Zira kimseye itimadım yok.
İnşallah bir gören duyan olmamıştır.
Hayır, icap eden talimatı verdim. Yakında haber alırız.
Bu o kadar kolay değil sultanım. Nihayetinde bu ölümden kimsenin şüphelenmemesi lazım.
İlyas'a güvenim tam. Mutlaka bir yolunu bulacaktır. O güne kadar bekleyeceğiz.
Gitme vakti geldi mi?
Evvela payitahta gidip donanma-i Hümayun'un başına geçeceğim şehzadem. Akabinde Fransızlarla beraber Şarlken'e karşı yelken basacağız.
Allah yardımcınız olsun paşam. Yolunuz açık, kılıcınız keskin olsun.
Amin sultanım.
Fransız donanmasına itimat olmaz. İspanyol kafirlerine karşı yalnız bırakabilirler sizi. Dikkatli olmak lazım.
Bir gün gelecek, birlikte açılacağız deryaları şehzadem. Ve eminim bir uçtan ötekine fethetmediğimiz toprak kalmayacak.
İnşallah Hızır Hayrettin Paşam. Aslanımla nice zaferleriniz olacak.
Bilmezmiş gibi konuşmayın. Bu hayaller mazide kaldı. En azından benim için. Zira Amasya'dan çıkmam da yasak.
Benimle gelin şehzadem.
Nereye?
Görmenizi istediğim bir manzara var. O vakit karar verin. Hayalleriniz mazide mi, yoksa gözlerinizin önünde mi?
Validem.
Şehzadem. Allah'ım inşallah kırılmamıştır.
Hayli kıymetli bir ayna anlaşılan.
Öyle. Daha doğrusu Gabriela öyle söylemişti.
Signora Gabriela mı?
Evet. Günah aynası denirmiş buna. Efsaneye göre günahlardan sakınmak, korunmak için taşınırmış.
Bu mu korurmuş?
Olur mu olur. Ben inanırım böyle şeylere. Yalnız tek bir şart var. Günah işlemeyeceksin. Eğer işlersen ayna kırılır, felaket kapıları açılırmış.
Divana katılacağım. Gitmeden elinizi öpmek istedim.
Rabbim güzel yüzünden sevinci eksik etmesin.
Sizin de validem.
Şahincibaşı İlyas haber yollamış sultanım. İşin bitmesi yakın.
Nasıl yapacağını yazmış mı? Sana söylemiştim. İlyas akıllıdır. Bir çaresini bulmuş. Kimse bizden şüphe etmeyecek.
Akıllı olmasına akıllı da sultanım. Hep böyle sadık mı kalır bilinmez. Ya ihanet ederse?
Durduk yere canımı sıkma benim. İlyas'a itimadım tam. Şehzademin istikbali için canını verir.